AREN TV'den hepinize merhabalar. Suriye'deki son gelişmelerle ilgili ve açıklamalarla ilgili tekrar karşınızdayım değerli dostlar. Yeni açıklamalar ve yeni gelişmeler var. Özellikle haber ajansları son dakika bilgileri giriyor. Kürt mahalleleri olan Eşrefiye ve Şeyh Maksud'a saldırılar ve bombardımanlar tekrar başladığı ve bunun şiddetli bir şekilde tekrar başladığı bilgileri maalesef son dakika olarak geçiliyor. Asayiş güçleri bu saldırılara karşı koyuyor ve tüm gücüyle Şam hükümetine bağlı gruplara karşı koyuyor, direniyor. Şimdi bu anlamda çeşitli açıklamalar da var. O açıklamaları sırasıyla sizlere aktaracağım. Birleşmiş Milletler'den bir açıklama var. BM'nin açıklamasını sizlere aktardıktan sonra YNK lideri Bafil Talabani de bir açıklama yaptı. Halkımızı korumak için güçlerimiz hazırdır ifadelerini kullandı. Bafil Talabani'nin açıklamasını aktardıktan sonra da Uluslararası Af Örgütü'nden de bir açıklama var. Onu da sizlere aktaracağım. Almanya Devleti'nden Halep'le ilgili yine bir açıklama var. En son olarak da onu sizlere aktaracağım. Şimdi Birleşmiş Milletler açıklamasıyla başlayalım. Ondan sonra diğer açıklamaları sırasıyla sizlere aktaracağım değerli dostlar. Şöyle ekrana da Birleşmiş Milletler temsilcisinin fotoğrafını getireyim ve açıklamanın ayrıntılarını sizlere aktarayım. Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Sözcüsü Stephane Dujarric saldırılara ilişkin konuştu. Dujarric Genel Sekreterin Halep'teki çatışmaların ardından sivillerin ölümü ve yaralanmalarıyla ilgili haberlerden endişe duyduğunu size bildiririm. Tüm tarafları hem askeri hem de siyasi alanlarda esneklik ve iyi niyet göstermeye ve 10 Mart anlaşmasını tam olarak uygulamak için müzakerelere derhal yeniden başlamaya teşvik etmeye devam ediyoruz dedi. Tüm tarafların uluslararası insancıl hukuk uyarınca sivilleri ve sivil altyapıyı koruma yükümlülüğü bulunduğunu hatırlatan Dujarric, tüm aktörlere derhal gerilimi azaltma ve azami itidal gösterme çağrısında bulunuyoruz ifadelerini kullanıyor. Evet değerli dostlar, BM'den BM sözcüsünün yaptığı açıklama bu şekilde, her zamanki gibi endişesinin ötesine geçmiyor ve maalesef bu tür olaylarda sadece seyirci kalıyor. Uluslararası kamuoyu genelde bu pozisyonda kalıyor diyebilirim. Şimdi diğer bir açıklama da Bafil Talabani'den var değerli dostlar. Bafil Talabani dikkat çeken ifadelerle Halep'e ilişkin açıklamasını sizlere aktarmak istiyorum.
YNK Genel Başkanı Bafil Talabani, Suriye Geçiş Hükümeti'ni uyararak güçlerimiz halkımızı korumak için hazır, barışçıl çözümlere başvurmanın gerekliliğini vurguluyoruz dedi. Kürdistan Yurtseverler Birliği YNK Genel Başkanı Bafil Talabani, Suriye Geçiş Hükümeti'nin Halep'te Kürt mahallelerine yönelik saldırısına dair açıklama yaptı. Talabani, güçlerimiz halkımızı korumak ve savunmak için tamamen hazırdır dedi. Talabani'nin açıklaması şu şekilde: Halep'teki Kürt varlığını tehdit eden tehlikeli girişimleri endişeyle takip ediyoruz. Şam yetkililerini sivillerin hayatını tehdit eden daha geniş bir çatışmaya sürüklenmemeleri konusunda uyarıyor ve güçlerimizin halkımızı korumak ve savunmak için tamamen hazır olduğunu teyit ederken savaştan kaçınmanın ve barışçıl çözümlere başvurmanın gerekliliğini vurguluyoruz. Evet değerli dostlar, YNK lideri Bafil Talabani bu ifadelerle Şam yönetimini uyarıyor. Biz halkımızı korumak için güçlerimizi hazırda tutuyoruz diyor. Şimdi diğer bir açıklamaya geçelim değerli dostlar. AF örgütünden bir açıklama var. AF örgütünün açıklamalarının detaylarını sizlere aktarmak istiyorum. Uluslararası Af Örgütü de açıklama yaparak sivillere yönelik saldırıların derhal sona erdirilmesi çağrısında bulunuldu. Açıklamada saldırının durdurulması ve sivillerin korunması gerektiği vurgulanırken artan sivil kayıplar ve devam eden yerinden edilmelerden duyulan endişe dile getirildi. Af Örgütü uluslararası insancıl hukuka tam saygı gösterilmesini, sivillere ve sivil hedeflere yönelik saldırıların derhal sona erdirilmesi, siviller ve savaşçılar arasında ayrım yapmayan silahların kullanımını durdurulmasını ve insani yardıma engelsiz erişimin sağlanmasını talep etti. Uluslararası Af Örgütü sivillerin ve altyapının korunması için mümkün olan tüm önlemlerin alınması gerektiğinin de altını çizdi. Evet değerli dostlar, bir açıklama da Almanya devletinden var. Almanya devletinin açıklamasını da sizlere aktarayım. Haberimizi ondan sonra noktalayalım. Almanya Dışişleri Bakanlığı Halep'te yaşanan saldırılar ve artan sivil kayıplara ilişkin Rûdaw'a açıklamalarda bulundu. Bakanlık sözcüsü Halep ve çevresindeki gelişmelerin yakından takip edildiğini belirterek Halep ve çevresinde yaşanan şiddetli çatışmalar ile sivil kayıplara dair gelen raporlar büyük bir endişeyle izliyoruz dedi. Askeri tırmanışın sona ermesi gerektiğini vurgulayan Almanya çözümün müzakere masasında olduğunu ifade etti. Açıklamada tüm tarafları yaşanan felaketleri durdurmaya ve müzakere masasına geri dönmeye çağırıyoruz. Kuzeydoğu Suriye'de barış ve istikrar ancak siyasi anlaşmalar yoluyla sağlanabilir denildi. Almanya Dışişleri Bakanlığı krizin çözümü için yeni bir mekanizmaya ihtiyaç olmadığını, mevcut mutabakatlara bağlı kalınmasının yeterli olduğunu da hatırlattı. Sözcü geçen yılın Mart ayında imzalanmış ve artık acilen hayata geçirilmesi gereken bir anlaşma bulunmaktadır diyerek tarafları verdikleri taahhütleri yerine getirmeye çağırdı. Evet değerli dostlar, farklı farklı açıklamaları sizlere aktarmak istedim. Gecenin bu saatinde beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Geldik bir video haberimizin daha sonuna. Yayınlarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.
Her bir şey çok.